Genel Başkan Vekilim, çok kıymetli milletvekillerim, değerli başkanlarım, dava arkadaşlarım, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Ahiliğin merkezi Ozanlar Diyarı, Şirin Kırşehir'imize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Türkiye Yüzyılı şehir buluşmalarımız kapsamında inşallah başta merkez olmak üzere tüm ilçelerimizde değerli milletvekillerimizin destekleriyle, katılımlarıyla sahada ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. AK Parti rüzgarı esecek bugün tüm Kırşehir'imizde. Kaman, Çiçekdağı, Akçakent, Akpınar, Boztepe, Mucur, bütün ilçelerimizde çok değerli komşu illerimizden gelen milletvekillerimiz programlar yapacak. Şehit aileleri ziyaretleri, teşkilat toplantıları, esnaf ziyaretleri. Merkezde de Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı, Sayın Genel Başkan Vekilimiz bizlerle birlikte bugün şehir merkezinde program yapacak. Ben kendisine canı gönülden teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkan Vekilimize ve tüm gelen heyete. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Biz ak kadrolar olarak 24 yıldır durmadan, duraksamadan, gece gündüz demeden Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yürümeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz haftalarda 24. yılımızı kutladık. Nice nice yıl dönümlerini hep birlikte kutlamayı nasip etsin.
Amin.
Cenab-ı Rabbim İnşallah. Ben tekrar katılımınızdan dolayı, desteklerinizden dolayı, ilimize teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli milletvekili arkadaşlarım, teşkilatımızın değerli temsilcileri, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu 2 ay içerisinde Kırşehir'e ikinci gelişimiz. Bundan önce Ar-Ge Başkanlığımızın başlattığı bir program çerçevesinde Teşkilat Akademisi kapsamında bir toplantı yapmıştık. Kırşehir'de bizim doğduğumuz memlekete yakın, en yakın komşularımızdan birisi. Yine bugün Kırşehir'de olmaktan büyük bir bahtiyarlık, mutluluk duyuyorum. Değerli il başkanımız Kırşehir'imizle ilgili geniş kapsamlı bir sunum gerçekleştirdiler. 250 bine yakın, 244 bin nüfuslu, 250 bine yakın nüfuslu, 160 bin nüfuslu merkez ilçemiz ve 7 ilçemizle birlikte hakikaten yapılan bütün çalışmaların AK Parti iktidarı olarak, Cumhur İttifakı olarak yapılan gayretleri bize sundular. Bu süre içerisinde 23 yıllık iktidarımız döneminde Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Kırşehir'de de bir yatırım hamlesi, kalkınma hamlesinin yapıldığını mutlulukla görüyoruz. Geçen sene Teşkilat Başkanlığımızın, genel merkezimizin başlattığı Türkiye buluşmaları geçen sene Eylül ayında başlamıştı. Türkiye buluşmalarının bir benzerini de bugün Türkiye Yüzyılı buluşmaları çerçevesinde devam ettiriyoruz. AK Parti kurulduğu günden itibaren seçim bitince derhal yeniden bir seçime hazırlanan bir teşkilattır. Bu çerçevede değerli il başkanımızı ve yönetim kurulu üyelerini tebrik ediyorum. Güzel bir hazırlık yapmışlar. Bugün 7 ilçemizi, merkez ilçe bizde olmak üzere diğer 6 ilçemizi saygıdeğer milletvekili arkadaşlarımız onlar biraz sonra gezecekler. Bir kısım arkadaşlarımız da doğrudan doğruya ilçelerini sorumlu oldukları, görevli oldukları ilçelerde vatandaşla buluşmak için gayret gösteriyorlar. Şimdi bizim biraz sonra teşkilat buluşmamız, arkasından da esnaf, organize sanayi bölgesi ve sivil toplum örgütlerimizle birlikte hemhal olmamız, hasbihal etmemiz gerçekleşecek. Biliyorsunuz bu dönem 2025 yılı, 2023 yılından başlamak üzere, 2023 yılının Şubat ayından başlamak üzere bölgemizde cereyan eden olağanüstü hadiselerle karşı karşıyayız. Öncelikle Rusya-Ukrayna savaşının başlaması, arkasından 7 Ekim 2023 tarihinde İsrail'in Gazze'yi yok etme, soykırıma tabi etme planı çerçevesinde ortaya çıkan hadiseler ve Aralık 2024 tarihinde de en yakın komşumuz Suriye'de yaşanan hadiselerle birlikte bölgemiz kaynayan kazan şeklinde. Bu süre içerisinde Cumhur İttifakı olarak bölgemizdeki yaşanan olumsuzlukları bertaraf etmek, güçlü bir Türkiye'yi inşa edebilmek, Türkiye yüzyılı hedeflerine ulaşabilmek için öncelikle iç unsurlarımızı tahkim etmek, birlikte beraberlik içerisinde yürüyüşümüzü tamamlamak amacıyla başlattığımız demokrasi hareketiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulmuş Milli Birlik ve Dayanışma Demokrasi Komisyonu çerçevesinde yapılan faaliyetler doğrultusunda inşallah 2025 yılı Türkiye'nin kucaklaştığı 86 milyonun 85 milyonun bir ve beraber aynı amaç, aynı hedef uğruna doğru koştuğu bir ülke konumuna 2026 başından itibaren girmiş olacağız. Çünkü buna mecburuz. Ülkemizde yaşayan her vatandaş olarak Bir kaynayan kazan olan bölgemizin en huzurlu, en güvenli ve en güçlü ülkesi olmak için 86 milyon vatandaşımızın elinden geleni yapması gerektiği kanaatindeyim. Bu çerçevede Türkiye Yüzyılı ve terörsüz Türkiye'yi inşa edebilmek için nasıl bir faaliyet içerisinde bulunduğumuzu, hangi gayretleri yapmamız gerektiğini ve büyük bir sabır içerisinde bu işi devam ettirmemiz gerektiği kanaatindeyim. Değerli il başkanımız sunum yaparken ahiliğin piri, ticaretin, esnaflığın piri Ahi Evran Hazretlerinden bir beyit hoşuma gitti. Hak ile sabır değil dileyip bize gelen bizdendir. Akıl, ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir. Bu deyiş gerçekten çok önemli. Aslında bugüne uyarladığımız takdirde hak ile sabır dileyerek terörsüz Türkiye'yi inşa etmek bizim en önemli görevlerimizden birisidir. Akıl ile, ahlak ile çalışıp büyük bir gayret ile inşallah bize gelen, bizi geçen bizdendir şiarını Ahi Evran Hazretlerinin yıllar öncesinden ifade ettiği bu görüşü ilke edinerek Kırşehir'imizden başlayan terörsüz Türkiye hareketlerinin Türkiye'ye örnek olacak bir şekilde çalışmalarına devam etmeyi arzu ediyoruz. İl başkanlığımızın öncülüğünde milletvekili arkadaşlarımızla beraber Cumhur İttifakı'nın bileşenleri olarak Kırşehir'imize ne yapmamız gerekiyorsa onları yapma gayreti içerisindeyiz. Belediye Cumhuriyet Halk Partili belediye ama Kırşehir bizim Kırşehir'imiz. 244 bin nüfusuyla 160 binlik merkez ilçe nüfusu ve merkez artı 6 ilçemizle beraber kamunun yapacağı yatırımları, vilayetimizin yapacağı yatırımları takip etmek, milletimize hizmet etmek bizim görevimizdir. Seçim için rekabet ederiz ama sandık açıldıktan sonra Kırşehir bizim Kırşehir'imizdir. Ona yatırım yapmak iktidar olarak bizim görevimizdir. 23 yıldır ayrım yapmadığımız gibi oy veren vermeyen kim olursa olsun bu ülkeye, bu ülkenin insanlarına, bu ülkede vatan bilen insanlara hizmet etmek AK Parti iktidarının 23 yıldır ortaya koyduğu şiardır. O çerçevede de inşallah hizmetlerimize devam edeceğiz. İl başkanımızın bu çerçevede Kırşehir'de takip edilmesi gereken konuları hem kendisi hem yönetim kurulu hem milletvekili arkadaşlarımızla beraber biz de Ankara'da yakından takip etmeye çalışacağız. İmkanlar doğrultusunda ve Türkiye genelindeki değerlendirmeler çerçevesinde öncelik sırasına göre yatırımlarımızı takip edip bir an önce en çok insana hizmet edecek hizmetleri hayata geçirmek için gayret göstereceğiz. Ben bizi burada ağırlayan değerli il başkanımıza, il ilçe yönetim kurulu üyelerimize, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, genel merkez kadın kolları temsilcilerimize, Kırşehir milletvekilimiz, Yozgat milletvekilimiz, Ankara milletvekilimize çok çok teşekkür ediyorum. Bizi takip eden değerli basın mensuplarınıza da teşriflerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.